Merhaba Hayatı Yaşat izleyicileri. Şu anda Eylül'e doğru ilerlerken az yağan yağmurlar nedeniyle susuzluk çeken Trakya topraklarındayız. Arkamızda gördüğünüz yaklaşık 20 dönüm meyve bahçeleri gerçekten susuzluktan çok zor durumda. Hemen sağ tarafında gördüğünüz ayçiçek tarlası ise vahim durumda. Toplanmamış bile çünkü gerçekten susuzluktan çok zor durumda yine. Hava çok az parçalı bulutlu. Biz de arı kontrolleri ve son kontrolleri yapmaya geldik. Tatlı Çiftlik yayınlarımız devam etmekte olup bundan sonraki aylarda Allah'ın izniyle yağmur beklediğimiz için bu yolları birlikte yürüyeceğiz. Daha sonra da küçük su havzalarından sizlere küçük su havzalarını tanıtacağım. Göletleri tanıtacağım. Gidebilirsem de bir Ağustos, Eylül sazanı avlarımızdan sizlere videolar göndereceğim. Bizlerden ayrılmayın arkadaşlar. Herkese selamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostça kalın, hoşça kalın diyerek kendi bölgemize de şöyle kameramı çevirmek istiyorum. Burası ayrı bir köy oldu artık.
Şöyle aşağıdan başlıyor. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, bir de arka tarafta var 18, 19, 3 de yanda var. 22 tane sadece bizim bulunduğumuz yerde evler yapıldı. Değişiyor, gelişiyor. İnsanlar bahçesinde bir şeyler yetiştirmeye çalışıyor. Biz de sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız. İnşallah malzemeleri alabilirsek yapmış olacağız. Hayatı Yaşat kanalından ayrılmayın. Bizleri takip eden arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.
Evet arıcılar, herkese selamlar. Eylül'ün başına doğru ilerlerken Ağustos'un son haftasındayız. Gerekli bal sağımını yaptıktan sonra son bakımlara yavaş yavaş başladık. İki çıta dolu. Bakalım ana arı kontrolü yapacağız. İnşallah her şey istediğimiz gibi güzel geçer. Çok şükür temiz. İçeri giren yabancı bir şey olmuş. Büyük karınca gibi bir şey olmuş. Onu öldürmüşler. Herhangi bir varroa falan var mı? O da çok şükür göremedik. Şimdi kontrollerimizi yaptık. Çok şükür kekik verdiğimiz için arılarımız çok iyi. Şöyle Bismillah. Bismillah diyerek. Evet. Arılı yavrulu kovanımız bu. Ama ana arı var mı? Onu görmeye çalışıyorum şu anda. Bu komple yavrulu ballı. Çok yoğun bir arı var. Çok şükür ama ana arıyı göremedim arkadaşlar. Erkek arılarımız var ama ana arıyı rastlayamadım.
Şimdi ikinci peteğimiz, çıtamıza bakacağız. Bismillah. Arkadaşlar bunda da gözenekler var, ballar var. Hiç yavru yok. Yani anarı yok. Gerçekten arı taze arı. Anarı yok. Allah sonumuzu hayretsin. Allah sonumuzu hayretsin gerçekten. Neyse. O bıraktığımız balla beslenmişler çok şükür. İçerisi arı dolu. Bismillah. Gerçekten hani bal var ama ana arı yok arkadaşlar. Ana arı yok. Şöyle bir hemen bir düzenleme yapacağız. Bu peteğe başladıkları için hemen yoğun peteği ikinci sıraya alacağız. Şu yoğun peteği mecbur ikinci sıraya alacağım. Burada onunla bir yer değiştirme yapacağım. Hadi sizden bir anarı bekliyorum.
İnşallah. Kontrolleri yaptık arkadaşlar. Yaklaşık bir 3 kilo bıraktığımız bal şu anda 2 kiloya düşmüş seviyesinde çıtada. Herhangi bal almayacağız. Geçen sağımda almıştık. Bu sene bal sezonunu bitirdik. Şuradaki yoğun arıyı da yine ikinci sıraya atacağız. Böylelikle karıştırmış olduk. Çıtalarımızı şöyle ittiriyoruz. İttirdiğimizde daha güzelleşiyor. En sonda yaptıkları bala vereceğiz. Burayı bir daha açmayacağız arkadaşlar. Şansa kadere diyerek, hayırlısı diyerek şöyle kekikli şıramızı üzerine bıraktık. Bol sulu verdim bu sefer. Bir değişiklik olsun diye bol sulu. Sonra bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Çuvalımızı yağmur suyu girmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Merak etmeyin, o şıra çok fazla üzerinde durmuyor çünkü arının kapattığımız kapak tarafı bayağı bir boşluk var. Hiç merak etmeyin. Atlı Çiftlik kanalından ayrılmayın. Bizleri takip edin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak da çok önemliymiş. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aha kaplumbağa. Sen de ye. Sen de ye. Otur birazcık da. Aa, içine var gel. Bakın bakın orada ne var? Bana vereceğim bunu. Sana sana. Ama ben okuma. Kapattım ben.
Evet kızım, Hayatı Yaşat kanalında ne demek istiyorsun?
Evet, şu anda burası çok güzel. Gördüğünüz gibi ben ördeklere yem veriyorum. Sen ye bakayım. Ve sen. Sen de. Biliyor musun? Çok sıcaktı.
Evet Hayatı Yaşat izleyicileri. Yine bir güzel yerdeyiz.
Ekmek bitti. Bay bay.
Zeynep'le birlikte ördekleri yemliyoruz.
Ekmek bitti. Ama ekmek bitti. Keşke fazla var mı?
Al kızım. Var tabii ki.
Nerede? Nerede?
Suyun güzel sesiyle birlikte
Çocuklar. Bakın size daha vermeyeceğim.
Zeynep'imle
Gelin bakalım.
ırmağın kenarında
Gelin gelin gelin.
çayımızı da yudumlarken, böyle çayımızı da yudumlarken
Gelin bakalım siz. İçiyorlar. Ben gayet.
sizlerleyiz. 2024 yazını bitiriyoruz. Artık sonbahara doğru giriş dönemindeyiz.
Allah Allah.
Antalya'dan Muğla'ya, Muğla'dan İzmir'e, İzmir'den yine Marmara'ya gezilerimiz oldu. Yeni güzel değişiklikler içinde olalım inşallah. Hepimiz hayal kurduğumuz günlere kavuşalım. Hayatı Yaşat kanalından ayrılmayın arkadaşlar.
Nerede?
Kızım minik minik verirsen çabuk bitmez ekmeğin. Hem kaplumbağalar da minik minik verirsen daha rahat yiyebilir. Bak daha rahat yiyorlar.
Balıklar ya balıklar.
<coughs> Evet, balıklar da var.
Ama ben şu leyleklere verdim. Aa, aç kaldı. Sonra vereyim. Ben şu anda kaplumbağalar sınıfında değilim. Ha bakalım.
Arkadaşlar 2024
Ha bakalım.
bol bol çalışmakla geçti. 2025'te de
Sen oka.
çiftliğimizde güzel güzel günleri göreceğiz. Güzel değişik
Sen oldu.
şeylerle karşılaşacaksınız. El yapımı, işçilik,
Yani bay bay.
yine yapay gölet olsun. Çiftliğimizde birçok etkinlikle sizleri bir araya getireceğim.
Burada park var.
Kanalımızda abone sayımız 2'ye katlandı. Evet, 2 katı oldu. Ama
Teşekkürler.
tabii ki ilerleyen dönemlerde daha fazla abone gerekiyor.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zil açmayı unutmayın. Kalp atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.
Zeynep bir çok sefer söylüyor ama yine de abone sayımızı yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. 2'ye katladıysak şu anda 1000'i geçeriz diye düşünüyorum. Abone sayımız 1000'i geçersek arkadaşlar sizlere daha güzel görüntüler, daha güzel videolar sunmuş olacağız. Daha güzel etkinlikleri göreceksiniz. 2024 bitiyor, evet. 2025'te ne gibi etkinlikler yapacağız? Onlardan bahsedeyim biraz. Çiftliğimize idari bina yapımını yapacağız. Çilek seramızı kuracağız artık. Ve asma çeşitlerimizi yapacağız. Birkaç tane asma yapacağız. Ağaçlandırma yapacağız. Kötü dikenli bitkilerden arındıracağız orayı arkadaşlar. Her şeyi detaylı çekim yapacağız.
Ekmek bitti.
4K kamerasıyla 4K kameramızla çekeceğiz.
Ekmek, ekmek. Durun bakalım. Hadi son ekmeğimiz.
Minik minik at kızım. Minik minik atarsan uzun dayanır.
Son ekmeğimiz.
Minik minik atarsan bak onlar balık.
Çocuklar.
Gördün mü balıkları?
Ben son da.
O taraftan at kızım. Hah, o tarafta bak çok kaplumbağa var. Ha.
Ben ördekleri yap. Bak şu ördek hiç gelmiyor. <laughs>
O tarafa git kızım.
Aa! Bak sen de mi? Leylekleri.
Arkadaşlar ilk önce çiftliğimize propilden
Ben bir ekmek doldurdum. Ekmek ekmek. Yemiyor.
idari binamızın iskeletini yapacağız. Kızım balığın büyüklüğünü gördün mü?
Evet. Az önce kardeşim var.
Çok büyük balıktı.
Lütfen görmüş, ben sana vereceğim.
Bak oradan balık. Ördekle ördeğin hemen altındaydı balık. Atarsan sen oraya balığı görürüz. Tam ördeğin o tarafa atarsan bu tarafa doğru da at bir tane.
Ama ben şu anda leyleklerim. Leylekler yakalayın.
Evet balığı gördüm bak kocaman bak gördün mü şurada? Bak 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 çıktı su yüzüne, gördün mü?
Evet.
Gördün mü? Kocaman balıklar varmış burada.
Ben
Sazan. Arkadaşlar idari binamızı yaptıktan sonra yavaş yavaş temizliğe geçmiş olacağız.
Aa, baba bak kim geldi?
Martı mı? İdari binamızı yapacağız.
Martı.
Daha sonra da yavaş yavaş
Martı'na ekmek bitti.
çevremizi, çiftliğimizi geliştirmeye başlayacağız arkadaşlar.
Yakalanmayacak. Martı'nın bitti ekmek bitti. Onları ye.
Kızım o martı ne yapıyor biliyor musun? O çıkan balık var ya, balığı yiyecek o da. O balık derdinde. Sen ekmeği attın, ekmeği yemeye gelen balığı da o yiyecek.
Hayır baba. Nerede?
Balıklar var, onlar yemek için geldi. Anladın mı? Şimdi bakınıyor, balığı gördüğü zaman alır götürür.
Bak bak.
Bak şuradan uçan ördeği gördün mü? Bak çok güzel.
Bak. Balıklar orada.
Heh, yakaladı balığı. Gördün mü? Bak. Gördün mü? Yedi.
Yedi.
Ne yapsın? O da öyle. O da öyle karnını doyuracak. Anladın mı kızım? Doğanın kanunu böyle. O onu yiyecek, o onu yiyecek, o karnını doyuracak, beyazlayacak, yavrularını besleyecek. Öyle. Ben sana dedim ki yavaş yavaş at ekmeği. Bak o ekmeğin yanında dolanıyor. Şimdi ekmeğin yanına gelen balığı yutacak. İşi biliyor.
Ben sonunda
Arkadaşlar huzurlu bir ortam daha yaşattıysak ne mutlu bize. Zeynep, nereleri dolaştın bu yaz kızım? Neler neler yaptın? Anlat kızım.
Ay, yani anlatamam çünkü bir sürü şey var. Böyle dünya kadar anlatırsam hiç böyle bitmez.
Güzel miydi peki?
Oo.
Nerelere gittin kızım? İzmir'e gittin. Denizli'ye gittin. Muğla'ya gittin. Antalya'ya gittin.
Sonra bir de şeye gittim. Neydi?
Fethiye'ye gittin.
Fethiye çok güzeldi. Kendime ilk defa Türkçe bir arkadaş oldum. Buldum. Orada herkes İngilizceydi ama bir kere de Türk arkadaş bulabildim.
Evet. Zeynep bu sene İngilizceyi öğrenecek ve orada bir dahaki seneye İngiliz arkadaşlar bulduğu zaman tıkır tıkır konuşacak, değil mi kızım? İngilizceyi onun için öğrenmesi gerekiyor.
Hey!
Hayatı Yaşat kanalından ayrılmayın.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yaz dönemi Hayatı Yaşat kanalıyla devam ederken kış dönemi de Tatlı Çiftlik'le devam edeceğiz arkadaşlar. Zeynep Hanım'ın çiftliği büyüyor, gelişiyor. Çiftliğimizden, kanalımızdan ayrılmayın. Bizleri izleyin. Artık abone sayımızı yükseltme zamanı. Tüm arkadaşlar, YouTube izleyicileri, sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız. Abone olunması ücretsiz arkadaşlar. Abone olunduğunda bizle alakalı videoları görmüş oluyorsunuz. Zile bastığınız zaman zil butonuna bizle
Bütün videolar çıkıyor.
alakalı bütün videoları da görmüş oluyorsunuz. Video sayımız 300'ü geçti arkadaşlar. 300'ün üzerinde video sayımız var. Amacımız sizlere güzel değişik yerleri tanıtmak. Ücretli ile ücretsiz arasındaki farkı sizlere sunmak. Detaylı Türkiye'nin her yerindeki güzellikleri anlatmak arkadaşlar. Amacımız bu. Doğal güzellikleri yaşatmak. Size huzuru yaşatmak. Yani gezen arkadaşlarımız var, gezemeyen arkadaşlarımız var. En azından arkadaşlarımız buraları gördükçe gezmiş gibi oluyor.
Leyleğe bak. Balık arıyor. Anne bak şurada var. Sen orada balığı çok iyi buluyorsun.